Değerli kardeşlerim, bugün oruç tutmanın yasak olduğu günlere bakacağız. Değerli kardeşlerim, oruç tutmanın emredildiği veya tavsiye edildiği günler olduğu gibi oruç tutmanın yasaklandığı da günler vardır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam iki vakitte oruç tutulmasını bize yasaklamıştır. Bunlardan bir tanesi Ramazan bayramının birinci günü, ikincisi ise Kurban Bayramı'nın ilk 4 günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize oruç tutmayı yasaklamıştır. Değerli kardeşlerim, Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban Bayramı'nın ilk 4 günü oruç tutulmamasının sebebi ise bayram günlerinin yeme, içme ve sevinç günleri olmalarından dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu günlerde oruç tutulmasını bizlere yasaklamıştır. Bundan dolayı bizler bilhassa Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban Bayramı'nın ilk 4 günü oruç tutmaya dikkat edelim.